Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle beraber 20 abone olduğum için soru cevap videosu hazırlıyorum. Böyle gönderi bir yaptık. Şimdi başlatıyoruz. Durduralım. Arkadaşının en sevdiği özellik at şiveleri. Hangi belgeye aldın? Takdir. Aldığın en ilginç hediye. Yüzmeye gitme. En sevdiğin şey Adana. 4. sınıf boyunca aldığın en düşük not. İkinci dönem matematik 85 herhalde. D'sinde de D'sini bilmiyorum. Neyse. En sevdiğim 5 arkadaşım. Yüzgay, Umut, Efe. Ve bu 4 oldu galiba. Yüzgay, Efe, Umut, Ali Cem. Ali Cem bir de Hamza. En sevdiğim şarkı Ego. Favori süper kahramanım yok. İleride bir çocuğun olsa kız mı erkek mi? Erkek. Kaç abone olmayı planlıyorsun? 1000, çünkü 1000'de para veriyorlar. Aslında bunu para olarak kaçmadım. Derslerim çok iyi. Niye? Niye? Yani arkadaşlar şunu yani şey yaptım ben burada. Eğlencesini açtım bu kanalı. Yani bir hedefim yok. Hangi okula gidiyorsun? Alper Doğru İlkokulu. Kaç yaşındasın? 10. DM atsam cevap verir misin? DM ne? Kullanıcı adının anlamı ne? Yeşil bir tane bölge. Ege bölgesi. Bir dakika, hatta şuna yazalım. Duygusal mısın? Bilmiyorum. <laughs> Nerelisin? Adanalı. Annen mi baban mı? İkisi de. Ben mi Umut mu? İkisi de. İsmin ne? Ege. Adı ne? Neyim? Neyse arkadaşlar, bu video birazcık kısa sürdü. Bir tek bunları. Eğer şunlardan bulamadıklarımın anlamını bulursam size söyleyeceğim. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hadi bay bay.